Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeniden şeyi açacağız. Gerçekten abi sabah çok net açıyordum. Videoya dedim şimdi ilk maç yenildim. O maç hemen dedim videoya çekmem, koymam. Yani maça diremiyorum ben. Nulls tasıyorum bu arada. Hani hesap falan değil. Çünkü yani Nulls daha rahat değecektir BS'ye göre. Hem de abi daha fazla tostum var. 11 seviye. Ancak bunlar diyebiliriz yani bahane olarak. Yani derken ana hesaplarda sayıyordum ama canım istemiyor ana hesaplı şey falan tasmat. Kupa düşecek çünkü sezon bitince. Evet, hedefim kupa düşmek falan değil, tasıp tasıp. Boş bir tasıp yani 1000 kupa üstü hiç dert yok şimdi hiç. Toplam dostlar 3 değil zaten. Direkt abi şu oyundan tanışmak gerekirse şu Broto'yu öldüreyim. Ulti atacağız ve güzel. Ya onu da indirdik. Birinden biraz ulti almamız lazım gibi. Sence mesela. Şuradan biraz ulti almamız lazım. Ultisiz hiciz. Birisi bana ulti versin. Biraz canımız doysun. Güzel. Onlar savaşsınlar hemen. Ulti yerin gitmesi çok iyi oldu benim açımdan. Ve düzey. Deriye atarsaydı daha güzel olurdu hesaplaşmaya. Ulti doldur, bana ulti atacak. Tahmin ettim. Biraz şu ultiyi atacağım, aksesuar basıp öldüreceğim. Çok güzel bir maçtı. Ve bir sonraki maçımıza direyim. Ortalama 27.000 kupa basmamız gerekiyor sıraya edilmek için. Tabi sıraya tamamen düşüp düşmemesine bağlı bu. Ben su tutu yaratırayım. Daha doğrusu hediye kutusu gibi bir şey bu. Hediye olarak küp veriyor bize. Şöyle boşmuş. Bunları da ayırsak gerçekten mis gibi olacağız. Çok iyi başladık.
Bu arada telefondan oynuyorum. Uzun bir zaman sonra telefondan oynamak gerçekten çok güzeldeydi. Buraya değebilir iyiyim. Bekliyorum demedi iyi buraya. Yukarı sanırım. Güzel, onlar savaşsınlar. Biz ortadan çıkmayalım. Ortayı da kontrol edeyim bir yandan. Güzel. Ortada sıkıntı yok. Bo da var yukarıda. Çok sıkıntı yok. Bekleyeceğiz. Ultim olsaydı şu orada ulti atabilirdim belki. O beni şimdi tarayacak ultiyi. Toyd bana sıkıntı çıkarır derken Toyd hala abi bana ulti atıyor, vuruyor. Güzel abi, hazırlıksız yakalandım. Bekleyeceğiz. Bir yandan da şuradan tarayayım boğuyu. Ulti alsaydı ya da bitir ya. Güzel bir maçtı yine. %705 boydum. Evet, bir sonraki maçımıza direyim bence. Gerçekten şu an çok iyi gidiyoruz. 1000, 2000 kupa, 1500 kupa falan yaparız bence. Bayağı tutarız. Adam Alter ise Piper mı o? Piper. Güzel ama yediricim yara banda ihtiyacım var. Twitter'ı aksesuar basıp darlayıp gidebiliriz. Ama Piper ulti aldı sadece. Yok. Canım almak istiyor. Artı bir aya biriz aslında. Abi ve kit. Gerçekten de ayağım beyaz kit. Üstümüze atladı hayat. Otizmli sorun yok. Ne derseniz artık önemli değil. Sorunun şeyi ulti atmak gibi bir hata yapıyor. Bildiğin abi otizmin diğerisinden başka bir şey değil. Bu şu an Mortis'in de yaptığı şey ama Mortis yine atlayıp taçtı. Bana bir defa vurup taça düşürdüm ben ya ulti doldurmak için.
Ben ona ulti verme şansı tanımam. Bu eldeyim direkt. Şurada Mortis var. Yokmuş. Gitmiş o. Biraz pusayım bence. Ortaya çok ters çünkü şu an ortaya diremem. Abi Mortis ölmedi. Çok kötü bir aksesuarı tabi ediyorum. Şu Mortis bir de 20. AFK mı taydı acaba? Değil mi? Batayım mı? Ben ortaya dirmek demek ölüm demek. Ama Mortis'in bana saldırması da ölümye eşdeğer bir şey bence. Ama o Mortis de yukarıdan değiyor. Chester stun çıkarabilir. Ultimizi aldı. Ulti atmayacağım. Ortaya direyim bence biraz. Ortayı tartıştırayım. Ama Chester çok taşınıyor. Ulti atabilirim ona. Çok yaklaşırsa. Evet abi. Düşündüğüm şeyi yaptı. Ve abi ultiyi atamadım. Cihadan tayin attı bir sıkıntı oldu. Ultiyi atamadım. Gerçekten. Ama gerçekten çok bomba maçlar geçiyor iki seferdir. Aşırı saçma sapan maçlar geçiyor yani. Diyor ki üstümüze atlıyor saçma sapan. Veriyor sonra Piper var zaten maçta. Maçta Piper ne yapabilirsin tam. Hadi çiktir bari ne yapabilirsin en fazla maksimum ağzını yedin görürsün yiyeceğin esiye zatırsın. Edgar beni tandırmak için bir şeyler yaptı acaba? Maçı saydı. Direkt ben de şuna ulti attım, aksesuar bastım. Bu ulti de ağaç satımından sonra satabiliriz. Bence yapabilir bir şey. Şey var. Bir yine taşındı. Şeye ayrı bir taşındı. Ama canına ihtiyacımız var. Hatta ulti atacağım, eriyecek Mortis zaten. Mortis satabilirim. Ama yapmayacağım öyle bir şey.
İkisini de toplu satayım mı? Şimdi şu etler toru tutuyor beni. Ama şu cidden bir aşırı taşındı. Ben de şöyle bir şey deneyeceğim. Güzel sattık. Bu ulti daha. Çok güzel. Cana ihtiyacımız var. Bu maç bende zaten ama cidmaya. Evet. Attım ultiyi. Tamam kessin o. Güzel. Güzel. Güzel bir maçtı bence. Ve 1005 kupa oldu. Hemen 1000 kupa yaptı güzel. Şimdi buradan daha açacağız tabii ileride tablosunda. Şu anda TR'de kaçıncı sıramında değiliz tabii. En düşük boy taş hangi adam ona bakacağız. 27.000 kupa. Yani bunu 27 maç daha yapacağız. Zor olmaz bence. Ben geri sonraki maça. Şurada Surge var. Surge'e ulti vermeden ulti alabilir miyiz? Surge'un ultisi doyarsa sıkıntı çıkarabilir bize. Ama hayattan menzili çoksa var ya. Adamda menzil yok. Menzil yoksa ayvayı yiyeceğiz. Tutar basıp daryasam o burayı bırakmıyor çünkü. Ama yukarı küpe açsa ben aşağıya küpe açsam o mantık sistemi de yok adamda. Bir dakika abi oyundan çıktım. Maç aşırı saçma bir maç oldu. 2 dakika abi. Hemen bir işim var deyip gidiyorum zaten. Videoyu durduracağım. Evet abi diğeri deydim. Hem direkt maça. Anneme mesaj yazmam etti. Tamam abi düzey attı adam yere. 12 maç açıdan çok saçmaladım. Çok saçma sapan oynadım. Tabi ediyorum. Berbat bir maçtı. Abi bu maç iyi oynayacak bence. Direkt bastım aksesuarı. Ulti yardımdı bize. Hatta öldürebiliriz belki. Ama direkt yok şimdi toplar arası oynamaya. Direkt ortaya doğru yavaş yavaş gideyim. Şunu küpleri tırayım hemen hızlıca. Zaten maça bir yatına attı. En kötü attığı savaşçı neydi ya? Ha şey var bir tane daha.
Beni her an satabilir yani. Beni satabileceği için pek yaklaşmayacağım şimdi hiç. Yara bandımı bir yedi. Ne yapıyorum tam tam? Hemen kestit. Şurada bir şey var. Bunun adı neydi ya? Bariyey mi? Bariyey diye bir garip bir şeydi. Hemen abi bunu da keseriz bence ama ulti harcamayacağım ben buna. Normal vuracağım. Evet abi. Şu an abi. Kimin ultisi daha erken? Ah be. Öldürüyordum Tot demesi. Tot demesi daha iyi olacaktı gerçekten. Saçma sapan bir tot sistemi oldu. Deli diyor yani tot sistemi. Adam da beni ama öyle aman aman yenemedi yani. Her saat ultisi çok saçma sapan gitti. Bir oynayamadı. Hemen abi yukarıya doğru gideceğim. Arada deri mi vardı ya? Bir şey vardı işte. Hiç bakmadım, dikkat etmedim. Charlie'ymiş. Charlie'ye bir aksesuar basabiliriz. Bence. Zaten bunun canı fazla ya. Ama abi tamam, çok sıkıntı. Aksesuarı düzey isabet ettirirsem bir şeyler yapabiliriz belki. İçeride su toyut var. Gerçekten çok güzel ya. Maç sıkıntı. Tar değil, Tarya belki bir team olursa, tadım olursa güzel olacak. Ulti lazım bana çünkü. Bir tane Toyota bana vurursa ölürüz buradan. Gider maç. Ve onu öldürür Charlie. Çok güzel. Ben niye tot dedim sana da ulti aksesuar basacak. Oha. Taç vurdu. Hiç beklemiyordum bu arada. Aşırı saçma sapan maçlar yapmaya başladı. Ha, oyunun taktiği aslında şöyle bir taktik şimdi. Direkt küp yaratacaksınız şeyi oynuyorsanız ve ulti dolduracaksınız. Aynı zamanda şu Mortis'ten fazla güveniyor gibi.
Abi bu düvenin sebebini ben de anlayabilmiş değilim. Ultiyi de attım. Herhalde öldürürüz ultisini diyorsan da. 5 kişi daha düzey. Abi şey oynuyorsanız size taktik vereceğim. Bu BS'de de işe yarar. Burada da işe yarar. Nulls da BS'de de işe yarar. İnsanları kendine çok yaklaştırmayacaksınız arkadaşlar. Hani gerçekten ayağındaydıysa yaklaştırın tabi, o ayrı bir şey. Ama yine abi insanları kendinize pek yaklaştırmayın. Ve aslında bu biraz da deneyim meselesi. Direkt ulti satmanız gerekiyor. Ultisi çünkü bir hiçsiniz. Hiçbir şey yapamazsınız. Yani abi ultisiz bir kitsiniz. Yani ultiniz yoksa hem ultisiz aksesuarsız bir kit gibi düşünün kendinizi. Aynısınız. Hiçbir değeriniz yok. Direkt birinden ulti tasmamız gerekiyor o yüzden. Mesela şundan ayayım ulti biraz. Bana neden o tarihler yapıyor bu? Ne yapıyor anlayamadım. Bu maç aslında saçma sapan geçiyor yani. Hatta adamlardan başlıyor. Çok saçma sapan bir maç oluyor yani şu an. Hadi. Benim dönen üstüme atlıyor. Ama o tipte yine biraz zeta varmış. Direkt bastım iperi. Ve şöyle ultiyi de attı. Çok güzel bir maçtı. 4 kişi mi test, 5 kişi mi test? Bayağı birini öldürdük. Güzel bir maçtı bence. Saat nerede batayım bir. Güzel ya. Hep zafer almışız. Olsun arkadaşlar, videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Biraz çiçeğim sanayabilirim bir ara sıra böyle team yetmedi. Bunun bir video daha değecek bu arada yarın ve yarından sonra hafta sonu değecek ve bu şeyi direkt sonuçta TR deyip sokmak istiyorum. Tabi TR 1 biraz zor ama dünyada bir sotarım ilk bine. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı ikinci defa söylerim unutmayın. Haydi görüşürüz.